Hollandacayı böyle öğrenin. Bugün sizlere Hollandaca cümle kalıplarını sunacağım. Ik ben nu bezig. Hollandaca şimdi meşgulüm, hali hazırda meşgulüm, şu an meşgulüm demek istediğimizde bu ifadeyi rahatlıkla kullanabiliriz. Ik ben nu bezig. Bir sonraki cümlemize bakacak olursak waardeer. Waardeer arkadaşlar takdir etmektir. Hollandaca seni takdir ediyorum ifadesini ik waardeer jou. Ik waardeer jou şeklinde söyleyebiliriz. Ik waardeer jou. Seni takdir ediyorum. Bir başka cümleye bakacak olursak Wat heb je gedaan? Wat heb je gedaan? Bir önceki cümlemizde, bir önceki ders videomuzda Wat heb je gemaakt demiştik. Şimdi wat heb je gedaan dediğimizde sen ne yaptın? Sen neyi bitirdin? Dan arkadaşlar burada doen fiilinin onregelmatig olarak voltooide tijddeki yazılış hali olan gedaan'a dönüşmüştür. Ik ben bang voor bir şeyden korkmak. Kat kelimesini nesne olarak koyduğumuzda ya da özne olarak e, ik ben bang voor hond, ik ben bang voor je, ik ben bang voor kat. Yani kediden korkarım ifadesini böyle kurabiliriz. Unutmayalım ki bang voor zijn, yani korkuyor olmak. Tevreden van arkadaşlar bir şeyden memnuniyet anlamını verir. Ik ben tevreden van het eten. Het eten burada yemek ismine dönüşmüştür. Eten fiildir. Het eten fiilimsi olmuştur. Bu durumda het eten yemeklerden memnunum ifadesinin içerisinde ik ben tevreden van eten olarak karşımıza cümle olarak çıkabilir. Ik ben tevreden van het eten. Nefret ediyorum, sıkıldım ise ik ben lastig van jou. Ik ben lastig van het eten diyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni cümlemize dönelim. Ik wil graag deze broek ruilen. Ruilen arkadaşlar değiştirmek, değiş tokuş yapmak diye düşünebilirsiniz. Hollandaca bu pantolonu değiştirmek istiyorum için ik wil graag deze broek ruilen. Mağazalarda kullanabileceğimiz bir ifadedir. Terugbrengen arkadaşlar, brengen getirmek, terug geri, yani geri getirmek, yani iade etmek. Ik wil deze broek terugbrengen. Bu pantolonu geri iade etmek istiyorum. Arkadaşlar ik wil graag ile ik wil arasındaki tek fark graag'tır. Graag cümleyi biraz daha yumuşatıyor.
Hollandacayı böyle öğrenelim. Heeft u een kleinere maat? Maat arkadaşlar ölçü, boy, beden, beden ölçüsü anlamına geliyor elbisede. Heeft u een kleinere maat? Daha küçük bedeni var mı? Yani bir şey gösteriyorsunuz, bir ürünü mağazada. Bunun daha küçük bir bedeni var demek istediğimizde, var mı demek istediğimizde heeft u een kleinere maat? Şimdi arkadaşlar mesela daha büyük bedeni soralım. Heeft u een grotere maat? Heeft u een grotere maat? Daha büyük beden var mı? Bunun daha büyük bedeni var mı? Mesela mag ik het terugbrengen dedik. Bunu iade edebilir miyiz? Ik wil een broek kopen. Bir pantolon almak istiyorum. Ik wil het broek ruilen, değiştirmek istiyoruz dedik. Şimdi cümleleri böyle devam edelim. Başka bir cümleye geçtik. Konuyla alakasız gibi görünüyor. Je ziet er pas goed uit. Arkadaşlar je ziet uitzien görünmek. Je ziet er uit görünüyorsun. Pas goed haliyle yani şu an gerçekten iyi görünüyorsun demek istediğimizde bu ifadeyi kullanabiliriz. Je ziet er pas goed uit. Elbise üzerinde ona öyle diyebilirsiniz. Yani birini gördüğünüzde oh bugün çok iyi görünüyorsun. Ik heb je nodig. Sana ihtiyacım var. Hollandaca sana ihtiyacım var demek istersek ik heb je nodig diyebiliriz. Wil je me? Beni istiyor musun? Ja, ik heb je nodig. Evet seni istiyorum. Ja, ik wil je. Evet seni istiyorum. Sana ihtiyacım var. Mag ik mijn geld terugkrijgen? Arkadaşlar terugbrengen geri getirmek, iade. Terugkrijgen geri almak. Yani paramı geri istiyorum. Terug geri almak, edinmek. Mag ik mijn geld terugkrijgen? Paramı geri alabilir miyim? Değerli dostlar, ders videosuna like bırakmanızı rica ediyorum. Evet arkadaşlar, net bir şekilde söyledim. Çünkü likesız videolar önerilmiyor. Here is the kassabon. Kassabon kasa fişi demek. Here işte, here is the, işte burada. Buyurun kasa fişiniz ifadesinin Hollandacası bu şekilde söylenir. Here is the kassabon. The kassabon is here arkadaşlar kullanılması doğru olmuyor pek fazla. Yani uygun olmuyor dile. Onun için here is the kassabon is better. Laten we kijken andere zin. Overigens Bu arada. Ik ben overigens geen dertig. Bu arada ben otuz yaşında değilim demek istedim arkadaşlar. Orada otuz iki yazılmış. Sayılar önemli değil. Zaten yaş da önemli değil. Önemli olan insanın ruhunun gençliğidir. otuz ya da otuz iki yazmış. Siz anlarsınız onu. Ik ben net half in slaap gevallen. Ben az önce yarı uykuya düştüm. Nerede? Op de bank. Kanepede. Ik ben net half in slaap gevallen op de bank. Weet je dat waarom? Omdat ben ik ya da omdat ik moe ben. Diyebilirsiniz arkadaşlar. Hollandacayı böyle öğrenin. Laten we kijken andere zin. Ik hou van alle muziek. Müzik. Evet arkadaşlar. Tüm müzikleri seviyorum. Yani ben evrensel bir insanım. Ik hou van alle muziek. Vraag me alles wat je wilt. Vraag me alles wat je wilt. Ne istiyorsan sor bana. Ne sormak istiyorsan sor bana. İfadesinin Hollandacası da vraag me, bana sor, alles, her şeyi. Wat je wilt, ne istiyorsan. Mag ik je een vraag stellen? Mag ik je een vraag stellen? Ya da mag ik je een korte vraag stellen? Bakın arkadaşlar. Sana bir soru, sana kısa bir soru sorabilir miyim demek istediğimizde ya da sana bir soru sorabilir miyim demek istediğimizde mag ik je een vraag stellen'dır. Hemen diğer cümlemize bakalım. Ik ben erg moe. Ben çok yorgunum. Van het leven, bu hayattan dolayı. Yani bu hayattan çok yoruldum. Erg moe, gerçekten yorgun. Ben yorgunumdur. Ik ben erg moe. Hou je van mij? Beni seviyor musun? Gerçekten beni seviyorsanız arkadaşlar kanala abone olup videolara like bırakıp ve beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.